Risale-i Nur nedir? Risale-i Nur asrın fehmine Kur'an'ın verdiği bir derstir. Asrın fehmine Kur'an'ın dersidir ne demek? Günümüzün aklı hakikat-i imaniye ve hakikat-i İslamiyet'e karşı dağınık. Sağınızdan esen fırtına sizin maneviyatınızdan bir şey koparmış. Solunuzdan esen fırtına maneviyatınızdan bir şey koparmış. Zihniniz bütün bütün dağılmış. Aklınız sönmüş, kuvveti sönmüş, nurunu kaybetmiş, farkında değiliz. Öyleyse böyle bir aklın yeniden ıslah edilmesi ve tenvir edilmesi lazım. İşte Risale-i Nur asrın fehmine Kur'an'ın verdiği bir derstir. Bu aklımızın yeniden tamir edilmesi için bir yerde de diyor Üstadımız Hazretleri, Risale-i Nur bir tek tefessüh etmiş bir vicdanı tamir etmeye çalışmıyor diyor. Vicdanı umuminin ıslahına çalışıyor. Yıkılan bir haneyi tamir etmeye çalışmıyor, yıkılan insanlık kalesini tamir etmeye çalışıyor. E nasıl insanlık kalesi yıkıldı? Dün insanlar imana ait, Kur'an'a ait şeyleri, ahlaka ait şeyleri ulvi görüyorlardı. Artık devir değişti, zaman başkalaştı. Şimdi artık fen cephesi, fenni elinde tutan insanlar dine karşı lakayt. Eskiden dine lakaytlık cehaletten geliyordu, sefahetten geliyordu. Günümüzde de hala sefahetten geliyor ama bugünün dünyasında galip cephe dine karşı lakayt, ilim cephesi diye insanların zannettiği, düşündüğü fen cephesi dine karşı lakayt. Artık dine karşı taarruz fen cephesinden geliyor. Böylesine korkunç bir durum yaşıyoruz. Müslümanların içinde yaşadığı zelil durumda bunun üstüne cabası. İşte böyle Kur'an'ın etrafındaki surların yıkıldığı böyle bir dönemde imana ait hakikatleri bütün parlaklığıyla, matematik katiyetiyle insanlara gösterecek bir mürşide ihtiyaç vardı. Allah Celle Celaluhu rahmetiyle tecelli etti. Rahmet ve hikmetiyle tecelli edince rahmet ve hikmet mimarı olan Bediüzzaman Hazretleri gibi bir hazreti gönderdi. Onu da gönderirken eline lütfu ilahiyle Risale-i Nur'ları verdi. Buradan insanlar enteresan manalar çıkarıyorlar. Yani eline verdi derken tavuğun eline de yumurtayı veriyor Allah. Allah veren olduktan sonra herkesle her şeyi gönderir. Yani bir insanla ilim göndermesini taaccüp etmemek lazım. Ona ayrı bir kimlik vermek, bir üstünlük at vermek etmek olarak görmemek lazım. Odunun eliyle Allah meyve gönderiyor. Ağaçlar eliyle meyve gönderiyor. Siz ağaçları burada kutsamış olmuyorsunuz. Allah onlara takıp gönderiyorsa onun elinden alacaksınız. Bediüzzaman Hazretleri eliyle de Allah Celle Celaluhu rahmet tecelli ettirdi. Günümüzde biliyorsunuz madde fevkalade sürat kazandı. Nasıl oldu? Eskiden bin senede keşfedilen şey günümüzde bir günde keşfediliyor. Fenni ilerleme bu kadar hızlandı. Malumdur ki Mana maddeden çok daha hızlıdır. Mesela düşünün, biz şimdi hep her birerlerimiz Mescid-i Nebevi, Nebevi'ye gitmiş olalım. Hayal edelim. Bu sohbeti Mescid-i Nebevi'de yapıyor. Mescid-i Nebevi'nin içi böyle ilim meclisi gibidir. Herkes bir hale kurar orada. Talebeler derslerini orada okur. Hocaları vardır. Hocaları gelirler. Orada Arap uleması orada ders verir. Biz de Mescid-i Nebevi'ye gittik, bir manevi halka oluşturduk diye hayal edin. Her birerleriniz Mescid-i Nebevi'nin içine gittiniz değil mi bir anda? Bakın hayal çok süratli. Manevi şeyler çok süratlidir. Peki maddeten biz şimdi bulunduğumuz ülkelerden kalksak Medine'ye gitsek, Mescid-i Nebevi'de öyle bir halkaya oturmaya çalışsak ne kadar zamanımızı alacak? Demek ki mana maddeden çok daha hızlı. Günümüzde arkadaşlar manevi şeyler, maddi şeyler bu kadar sürat kazanmış. Eskiden bin senede yapılan ilmi keşif bugün bir günde yapılıyorsa, mananın bundan çok daha ileri geçebilmesi için, maneviyatın kendi konumunu koruyabilmesi için eskiden kırk senede ulaşılan manevi makama, Evliyaullah makamına veya bir hakikatin evliya olmak olmasa bile bir hakikatin keşfi makamına, yani Allah dostluğu açısından o da olabilir. Bir hakikatin keşfi manasına, bir insana e, tebarüz etmesi manasına, mesela kaderle ilgili bir meseleyi öğrenmeniz manasına, tevhidle ilgili bir meseleyi öğrenmeniz manasına, haşirle ilgili bir meseleyi Abdülkadir Geylani'nin seyrettiği gibi seyretmeniz manasına size Allah Celle Celaluhu manevi bir lütufta bulunmuş. Teleskopla uzak şeyleri bir anda yaklaştırdığınız gibi, mikroskopla en küçük ayrıntısına hücrelerin girebildiğiniz gibi, giremediğiniz girift hakikatlerin içerisine girebilecek Allah Celle Celaluhu bir Kur'an'ı yol açmış. Bu yol nedir? Bediüzzaman Hazretleri'nin hakikat mesleği, sahabe efendilerimizin mesleği gibi hakikat mesleği. Risale-i Nur bir hakikat mesleğidir. Yani tasavvuf da onun içinde vardır, tarikat da onun içinde vardır, akaid de onun içinde vardır, Sünnet-i Ahmediye de onun içinde vardır sallallahu aleyhi ve sellem. Risale-i Nur bir tefsir midir? Evet, tefsirdir. Çünkü üstadımız diyor hakikat, hakikatli bir tefsir, çok hakiki, hakiki bir tefsir diyor Risale-i Nur için. Ve tefsirleri anlatırken diyor ki bir, bütün daha sonra, bu da daha sonradan yapılmaya başlanmış ve tefsirde usul budur diye insanlar kabul etmiş. Halbuki asırlar sonra yapılmış bu şekilde. Yani baştan sona sır, sırayla ayetleri tefsir etme. Bir böyle tefsir vardı diyor, vardır diyor üstadımız. Bir de konu konu Kur'an'a ait hakikatleri tefsir eden kitaplar vardır diyor. İşte manevi tefsir diyor. Böyle manevi tefsirlerden bir tefsirdir diye Üstadımız Hazretleri Risale-i Nur'un bir tefsir olduğunu tespit ediyor. Tefsir örtülüyü açmak demektir. Yani görünmeyeni başkalarına gösterebilmek. Örtülüyü açmak, Allah var olanı açmak ama olmayan bir şey, hayali bir şey değil. Orada zaten var. Sen görmekte, ulaşmakta ilminin boyu yetmiyor, aklının boyu yetmiyor. Birisi oradaki örtüyü ilimle ve hikmetle kaldırıyor ve her birerlerimiz görebilir hale geliyoruz. Tefsir budur. Tefsirin ilk müfessir Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. Peygamber mesleğidir zaten Kur'an'ı tefsir etmek.
Risale-i Nur sadece bir manevi tefsir değildir. Bir profesörden duymuştum, hoşuma gitti, bir Nur talebesi profesörden. Ben de aynı kanaatteyim. Risale-i Nur şuhudi bir tefsirdir. Bilmiyorum tarihte böyle şuhudi tefsir diye tefsir sıralamasında literatüründe var, var mıydı ama Risale-i Nur şuhudi bir tefsirdir. Şuhudi tefsir ne demek? Mücerredi müşahhasın aynasında gösteren tefsir. Yani günümüzün kullanılan diliyle soyutu somut aynasında gösteren tefsir. Mücerredi müşahhas aynada gösteriyor. Kelimat-ı ilahiyi kelimat-ı kudrette gösteren tefsir. Allah'ın iki kelimesi vardır. Bir kelimesi Kur'an-ı Kerim'dir. Bir kelimesi kainat kitabıdır. İşte kainat kitabındaki hakikatlarla Kur'an'daki hakikatları izah eden bir tefsir. Manevi hakikatler maddi aynalarda gösteren tefsir. Zaten manevi hakikatler maddi aynalarda görünür. Maddi hakikatler manevi aynalarda görünür. İkisi birbirine her zaman aynadır. Bediüzzaman Hazretleri akılları gözlerine inmiş insanlara böyle meseleyi şuhudi bir tefsirle gözlerine gösterecek şekilde anlatan müthiş bir alimdir, müthiş bir müfessirdir. Allah'ın rahmetinin ve hikmetinin tecellisidir. Risale-i Nur da diyor Üstadımız Hazretleri, Rahim ve Hakim ismi galiptir diyor. Çünkü günümüzün insanının şefkate ve merhamete ihtiyacı var. Biz her tarafımızdan yaralıyız. Madden manen yaralı insanlarız. Manen çok zayıfız. Bize merhametli bir üslup lazım. Kuvvetli değil, en küçük bir şeyde biz yıkılırız, dağılırız. Bir de bize mantık lazım, hikmet lazım. Aklımızın ikna edilmesi lazım. Çünkü karşımızda ihtişamlı bir İslam medeniyetini ve hakimiyetini görmüyoruz. Kur'an'ın etrafındaki surlar yıkılmış. Eskiden olduğu gibi insanlar şunu demiyorlar. Ya Müslümanlık iyi, nereden biliyorsun? E Müslümanlar dünyanın en zengini. Müslümanlar asırlardır dünyanın en güçlüsü. Demek ki dinlerinde hakikat var. Öyleyse dinlerine ilişmeyelim demiyorlar. Hiç kimse kapısındaki hizmetçiyi, bir zır cahili, bir en zayıfı dinlemek istemez. Maalesef günümüz dünyasında Müslümanlar bu kimliği temsil ediyor. Onun için Allah Celle Celaluhu hikmete mazhar kılmış. Yani bir öğrenciyi, öğrenci sözünü öğretmene dinletmekte zorlanır. Peki ne zaman dinletebilir? Onu çok mantıklı bir şeyle izah, ikna ederse. İşte bize böyle bir zorlu yol göründü. Biz insanları ikna etmemiz lazım. Allah da elimize böyle her türlü hakikati ikna edecek bir cevher hazinesini rahmetiyle ve hikmetiyle lütfetti. İsterseniz çok uzattım ama temel bahislerdir bunlar. Mücerret müşahhasın aynasında nasıl görünür? Yani mücerret şey nedir? Soyut olan şey şefkat. Şefkati nasıl anlarız? Müşahhas bir aynadan anlarız. Yani cisimleşmiş bir aynadan anlarız. Nerede anlarız? Bir çocuğun annesini sev, annenin çocuğuna gösterdiği ilgiden anlarız. Bir çocuğun annesini kucaklamasından anlarız. Bir öpmesinden anlarız. Annenin çocuğunu öpmesinden anlarız. Annenin çocuğunun sütünü, aşını vermesinden anlarız. Annenin çocuğunu himaye etmesinden anlarız. Şefkat işte orada ayna gibi annede görünür yani.
Peki annenin yaptığı müşahhas da mücerred aynada görünür. Baktınız birisi birisine yemek yediriyor. Bir kadın bir çocuğa yemek yediriyor. Ne yapıyor? İşte o, orada bir şekil var sadece. Bunu nasıl anlarız? Annenin şefkati var, merhameti var dediğimiz zaman anlarız. İşte mücerret müşahhas aynada, müşahhas mücerred aynada görünmüş olur. Risale-i Nur böyle bir tefsirdir. Bizler gibi zayıf insanlara gözümüze gösterir derecede Üstadımız Hazretleri hakikati izah ediyor. Böyle bir zamanda böyle bir ders varken böyle bir derse karşı lakayt kalmak çok doğru değil. Biz çocukluk yıllarımızda Risale-i Nur'u öğrenince ben bir haftada insanlara bunları anlatırsak Müslüman olurlar zannetmiştim. Fakat Müslüman olmanın manisi sadece bir hakikati duymamak değilmiş. Çok maniler varmış. Yani ne gibi maniler var? Adam size tepeden bakıyor. Mesela ben burada birkaç tane öyle e, şeyi dinledim. Yani Hristiyanlığı anlatan üniversitelerde ders veren hocayı dinledim. Yaratıcı hakkında bir şey söyleyebilir misin dedim. Tarif edebilir misin? Yok dedi, çok anlatamam ben yaratıcıyı dedi. Adama dedim ki bak ben onun hakkında işte yirmiye yakın kitap yazmışım. Sabahlara kadar anlatabilirim dedim. Tenezzül edip sormadı Hüseyin hocam. Adama yemek ikram ettik, böyle iltifat ettik, bir o lokantada özel bir şekilde ağırladık. Tenezzül edip sormadı. Ya bak sen bu sahada şu kadar kitap yazmışsın, ben yaratıcıyı sabaha kadar anlatırım diyorsun. Yani ne diyorsun, nasıl anlatıyorsun sen? Bak ben anlatamıyorum, ben de üniversitede ders veren bir hocayım demedi. Anladım ki hocam kimse kapısına gelmiş birisini kolay kolay dinlemez. Kimse fakir diye baktığı insanı kolay kolay dinlemez. Kimse her gün birbirini insanların boğazladığı, saçma sapan şeyler yaptığı, herkesin birbirine tapar gibi böyle taraftarı olduğu şeyi kutsadığı bir dünyadan gelen insanı dinlememesi için adamın çok sebebi varmış ve tenezzül edip sormadı. Allah Celle Celaluhu bir gün inşallah insanların bizi dinlemesi, nuru dinlemesi, Kur'an hakikatlerini dinlemesinin imkanını, yolunu açarsa çok kısa zamanda Allah kalplerin fethine de yollarını açacağına inanıyorum. Allah o günleri de lütfeylesin. Yani biz Risale-i Nur'ları anlıyor muyuz? Ya anlayabiliriz. Bir kere tam teveccüh edersen anlayabilirsin. Tam kalbinle döneceksin. Yani mesela sana birisi yüz milyon dolarlık bir çek verdiyse, kağıt, bu da bir kağıttır işte şuradaki bu A dört kağıtta kağıttır demeyeceksin. Elindeki şeyin kıymetini bileceksin. Ne olduğunu bileceksin yani. Bir uçak biletiyle bir kağıt aynı şey değildir. Onun için Risale-i Nur'larda anlatılan hakikatler nedir ya? Gözle görülür gibi anlatıyor. Manevi bir hakikat gözle görülür gibi nasıl anlatılır ya? Ben hep söylüyorum yani melekleri bardağa gösterir gibi gösteren bir hazret var karşımızda. Ya melek mücerret bir varlık, soyut bir varlık. Bu aleme ait olmayan bir varlık. Manevi aleme ait olan bir varlık. Latif, nurani bir varlık. Nasıl bunu böyle anlattın insan hayret ediyor. Karşımızda böyle bir dev var işte asrın ihtiyacına göre. Ha anlayabilir miyiz? Ben şunda şu kanaatteyim.
Bir erbabından öğrenmeden de her zaman anlaşılmaz. Risale-i Nur'un bir birikimi var. İlmin de bir birikimi vardır. Bütün ilimlerin bir birikimi vardır. Mesela ilaç ilmi hocam farmakolojidir. Farmakolojinin bir bilgisi var mıdır? Birikimi var mıdır? Evet vardır. Nedir? Profesörleri vardır farmakolojinin, kitapları vardır. Sen tutup bağlara, bahçelere çıkıp otları tekrar incelesen, otları tekrar süzsen, onlardaki suları çıkarsan, bu sular vücutta hangi mekanizmaya tesir ediyor bunlara baksan, bir aspirini yeniden keşfetmen için belki bin seneye ihtiyacın olur. Onun için ne yapacaksın burada? Farmakoloji kitabını eline aldığın gibi, bir asırların birikiminden istifade ettiğin gibi, Üstadımız Hazretlerinden bugüne kadar da nurun sarrafları olmuş. Bu sarraflar nurdaki hakikatleri böyle aşıkane onlara meyletmişler, kalplerini vermişler. Mesela benim nuru tanıdığım adama kalbime şu geliyordu hocam, on yedi yaşında veya on sekiz yaşındaydım, on yediydi herhalde. İçime şu geliyordu yani. Adamın aşıklığını o kadar hissetmiştim ki dedim ki içimden, bu adama desem ki bu gence ben, bu abiye, o zaman ben ondan küçüktüm. Desem ki yani abicim nefes almasan mı ölürsün şu anda, Risale-i Nur okumasan mı ölürsün? Adam Risale-i Nur diyecek dedim. Ya adam Risale-i Nur'u nefes almaktan daha önemli görüyor demiştim yani. İşte bu insanların bir birikimi var. Bu birikimden istifade edilmeden de Risale-i Nur birikimi çok kolay oluşmaz. Ama okuyan herkese zamanla sırlarını belli bir derecede açar. Birikimden istifade etmeyi tavsiye ediyorum. Ya bir bilenden el alma her meslekte vardır. Terzilikte de vardır, aşçılıkta da vardır. Risale-i Nur ilminde de vardır. Risale-i Nur'u çözebilmek için hocam ilahiyat ilimlerine hakim olmak yetmez. Bazen arkadaşlar işte bir tane Mısırlı bir alim işte Risale-i Nur'lardan bir şeyler okudu, e, takdir etti falan diyorlar. Adam nedir? Arapça alimidir. Adam işte Risale-i Nur şey hadis hafızıdır. Yüzlerce, binlerce hadisi ezbere bilir. Fakat kesinlikle bir Nur medresesindeki hacı amca kadar Risale-i Nur'u izah edemez. O ayrı bir saha. Ya mesela nasıl adam aşçılıkta çalıştı, terziliği yapamaz. Evet, aşçılıkta dünyanın en iyi aşçılarından birisi olabilir ama terzilikte o olamaz. Aynen öyle de meslek farkından, birikim farkından ötürü Risale-i Nur'u izah edemez. Onun için Risale-i Nur'u kendi havzı içerisinde, bu nurani silsile içerisindeki sarraflarından öğrenmek lazım. Baş sarrafı biliyorsunuz zaten, büyüğümüzü. Ama başka Risale-i Nur sarrafları da var. Fakir onları tanıma imkanını Cenab-ı Hak lütfetti. Özellikle dediğim gibi ilk tanıdığım insanlar Risale'yi çok iyi bilen insanlardı. Çok çok iyi bilen insanlardı. Allah'ın bir nimeti oldu.